Herkese merhabalar. Dünyanın en çok izlenen, en çok like alan.
En popüler videolarını izliyoruz.
Hadi başlayalım. Hadi o zaman.
Başlayalım. <laughs> O.
Gelsin bakalım.
Aman yarabbim.
Bir şey söyleyeyim. 510 bin like almış. Bu nasıl bir şey ya?
Ne yiyor gerçek gibi.
Deterjan yedi, jelibon yedi, Sprite yedi.
Aa!
Aman yarabbim.
Diş macunu bile yedi ya.
Buna like atardım.
Buna ben de like atardım arkadaşlar. Neden?
Bu ne?
Çünkü uğraşmış. <gasps> Bu çok büyük bir şaka. Dünyanın en çok korkulan şakalarından biri ve en çok like alan diyorsun.
Aa! En popüler şakası.
Aynen öyle. Biz niye bağırıyoruz? Neden bilmiyorum.
Evet.
Heyecanlıyım çünkü arkadaşlar.
Tamam.
Sen burada dur diyor. Bu morgdan çıktı diyor.
Evet.
Bu ölü.
Ah!
Bu ölmüş yani diyor.
Ölü. Ölü diyor yani.
Adam biraz korktu. Adam biraz tırstı gerçekten.
Mort olmuş diyor.
<laughs> Hayır da ses.
<laughs> Mortingen.
Morg olmuş. Hayır. Morgda yatmış çıkmış demek gerçekten.
Ha tamam.
Şimdi adam bir korktu. Aa, hayır ya.
Oo!
Ben olsam var ya arkadaşlar burada gitmiştim. Burada pes etmiştim valla.
Daha güzel şakalar var ya. Bu şakayı çok beğenmedim.
Hayır ama bir şey, ama bir sürüsü var bunların. Çok fazlası var. Milyon milyon like'ları var ya. Bak kaçıyor.
Bence daha güzel şakalar var.
Adam tutacak. Neden?
Aa.
Bu şaka abi diyecek.
Tamam.
Şaka. Bak bu da en çok like alan videolardan biri.
Bu ne?
Şey kasıyla şey yapıyor.
Bu mu? Ben de yaparım.
Kız da dalga geçiyor. Al ben de yaparım bak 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 bak.
Aa.
Yapıyorum bak. Şuraya koydum bak.
Aa.
Hop gitti.
Kız yaptıysa ben de yaparım.
Kız bir şey söyleyeyim. Kız yaptıysa ben de yaparım diye. Herkes yapar zaten arkadaşlar.
Ha.
Bu ne be?
Aa.
Allah Allah. Gözlük. Ha adam diyor ki buralarınız mı acıdı?
En çok. Evet.
Bunu takın. Şimdi bak.
Aa. Aa. <laughs>
130 bin like diyorum arkadaşlar.
Güzelmiş.
Peki buna ne diyorsun? Bak bak.
Oo.
Amanına minnoş. Al tuttu vallahi. Hadi.
Oo.
<laughs> Ya buna. <laughs> Arkadaşlar.
Bu kediler like attırmak için yapmış bunu.
Kediler müthiş varlıklar. 9.4 milyon like. Bu müthişti işte.
Tamam. Bakayım bu ne?
Ay kedicikler kedicikler yavrularım.
Aa.
Kaç tane yavru var ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam arkadaşlar.
Aa. Bundan bizim da var.
Şeyde de var sokak.
Bir şey söyleyeceğim, 6 değil yalnız 5'ti ya. Sokaktakilere benziyor mu sence Bedistes? Benziyor mu ya?
Aa, bu ne? Annesi gibi gözüküyor.
<laughs> Kıyamış.
<laughs>
Annesi alışverişe gitmiş. Çok tatlı. Şey Nutella'yı böyle alır mıydınız? Ekmek üstü aynen öyle.
Nutella mı? Aa.
<laughs> Sıvacı abilerimiz, inşaattaki abilerimiz çok zekice değil mi dostlar?
O çok güzel, çok güzel sürdü. Evet.
Çok zekice. Bak şimdi o top güllesi geliyor.
Bu neymiş? Bakayım.
Hoppala.
Aa.
<laughs> Allah'la buluştu. <laughs>
Bak. A a a a. <laughs> Kadın aşkım dedim yanlışlıkla.
Anne bir dakika, gerçekten mi?
<laughs> Evet, kadın hopladı ya, bana geliyor zannet.
Bu aralar herhalde bir şey söyleyeceğim. Bu aralar herhalde birilerine aşkım diyorsun da o yüzden ağzına geldi.
Aa!
Kimlerle kimlerle kimler. Neyse arkadaşlar beni bölemezsiniz.
Yaz aşkı.
Vay.
Dondurma aldım.
Tamam seninle artık konuşmayacağım bu konuda. Hadi gitti. Gitti.
Tamam.
Kornet de almışsındır sen bir de. Şimdi reklam değil bu arada arkadaşlar.
<laughs>
1.6 milyon like alan videoya bakar mısın?
Bakayım.
Aman ya. Bu şimdi yapışkanlar vücut yapışıyor ya, saçlar birbirine yapışmaz mı?
Aa. Evet. Aa.
Ayırmaya çalışmazlar mı?
Şaka mı?
Vallahi arkadaşlar ya 1.6 milyon kişi niye like attı bilmiyorum ya.
Buna dislike attım.
Dislike atmadım da.
Heh.
Evet.
Arkadaşlar temizliğe Yardım eden bir fokçuk.
Aa, fok mu?
Fok balığı. O balığı.
Aa, fok balığı ilk kez gördüm.
<laughs> Bir şey soracağım.
<laughs> Komikmiş.
Niye yalan söylüyorsun? Bir dakika, yalan söylüyorsun. Land of Legends'ta görmedin mi?
Yalan söyle. Aa, pardon. Gördüm.
Orada videosunu çekmedin mi?
Evet.
Çektin arkadaşlar.
Tamam.
Biliyorum çünkü.
Başka ne var? Ay.
Bu şimdi zayıf bir ablamız.
Ay.
Kilo almaya çalışıyormuş arkadaşlar.
Ne yiyor öyle? <laughs> Yutuyor bunu bu.
Bu bilmiyorum, yumurta gibi bir şey herhalde. Bence yumurta ama yumurtayı tek seferde yiyebilen bir kız olamaz arkadaşlar.
Oy, kusacağım şimdi. <laughs>
Böyle yapıyor. Löp diyor. Bak bak böyle alıyor, bak bak alıyor bak. Bak böyle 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 vallahi arkadaşlar.
Kusacağım şimdi. Ay, suyunu da içti.
Aman ya, hiç ziyan yok. Hiç ziyan etmiyor.
Kız acıkmış acıkmış.
Acıkmış acıkmış.
<laughs>
Bu da aşkın olabilir mi senin ha?
Aa.
Bu da Met Gala diye bir şey var arkadaşlar.
Evet, tamam.
Onun taklidini yapıyor.
Ne o Met Gala?
Galaya giderken giyme kostümü böyle.
Aa.
Ama diyor ki Met Gala'ya giderken çöpe de girebilir. Çünkü çöp gibi gerçekten arkadaşlar.
<laughs> Çöp gala.
Bak şimdi bu da bir şaka. Köpek balığı şakası.
Aman ya.
Koskoca adamsınız. Hadi bu kadın neyse korkar. Ben de kadınım, korkarım çünkü.
Tamam. Nasıl bir şaka bu? Aa! <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, korkma diye. Aa, yaptı vallahi.
Güzelmiş.
Bak şimdi bu ne biliyor musun?
Ne?
İlaç içirmeye çalışıyorlar ama şeyle, krem şantiyle kandırıyorlar.
Aa!
Ya gözünü kapatıyorlar, hop ilaç koyuyorlar oraya.
Tamam.
Çok mutlu oluyor çocuk. Neden? Çünkü krem şanti, krem.
İyileştiğini düşünüyor. Ha, krem şanti. Anladım.
Şuraya bir dı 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 yapalım arkadaşlar.
<laughs> Bunlar ne yapıyor?
Gerçekten yani. <gasps> Bunlar var ya, dünya sakın denemeyin diyor. Zaten deneyecek halimiz yok. Buralara çıkıp bunları mı deneyeceğiz yani de.
Yeni Meksikalı silahşörler.
Bir şey söyleyeceğim. Yüzlerine bak bakalım, Meksikalı'ya benziyorlar mı?
Aa.
Hayır, benzemiyorlar.
<laughs> Pardon.
Asyalı'ya benziyorlar ses. Her şeyi atıyorsun yemin ederim. Bak şimdi sonu çok iyi. Sonu çok iyi. İkisi de durdu.
Aa.
Gördün mü? Çok iyi.
Like attım.
Like attın mı? Süper. Sen de artık o milyonların arasındasın.
Oyun Kent'e de like atın ya.
Şimdi Oyun Kent'e niye like atmıyorsunuz gerçekten arkadaşlar?
Bu ne?
Hep Dila Kent, hep Dila Kent'e yani. Bak bu da bir şey.
Aa.
Bu bir...
Çok değişik bir şey oldu.
<laughs> Ne olduğunu ben de anlamayınca böyle yapıyorum arkadaşlar.
Anlamadım.
Gerçekten. Oh, seni küçük Chucky.
Aa!
Çok tatlı. Bu bir kostüm arkadaşlar.
<laughs>
Ben de almıştım. Melonun üstüne sanki kedi atlamış gibi oluyordu. Yavrum sen kebecik. Ay o tarafa gitti diye oraya gidiyor. Yavrum benim ya.
Bu videolar çok güzelmiş.
Çok ama niye, bak bir şey söyleyeceğim. Bu videolar niye çok güzel biliyor musun?
Ha.
Dünyanın en çok izlenen TikTok videoları çünkü.
En çok izlenen, en çok güzel olan videolar.
En çok like alan. Evet, anladın mı şimdi adamı?
Bas şimdi o zaman izleyelim.
Bastı.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir konuşma, aşk olsun yani. Aa, bir şey söyleyeceğim.
İzleyelim.
Sevgilin şimdi aşk olsun dedim diye. Ay konuşamadım vallahi.
Ha.
Bir şey der mi bana? Demez değil mi?
Demez fıstık.
Demez demez. Ya <laughs> bana mı?
<laughs>
Neyse bu konuyu burada kapatalım bence. Çok fena yerlere gidiyor çünkü.
Tamam. Ayı.
Arkadaşlar ayı mı? Panda be adam, panda.
Panda.
Her şeyi mi yanlış söylersin?
Panda panda dondurma.
Bak rahat bir şey söyleyeceğim. Reklam girme araya da şurada bir rahatla ya.
Tamam. O.
Reklam girme be adam ya.
Ne bu?
Bak bak şimdi geliyor. Sen bunu çok güzel yapıyorsun.
Evet bak.
Bakın ya yap ama bir daha gelecek mi bakalım?
Bırak bana, bir dahakine ben yapayım. Ah be. <laughs> Ama bunu yapacağım, bekle dur.
Gelirse söyle. Bak bu ne biliyor musun? Nail art. Şimdi benim tırnaklarım uzadı. Bulamıyorum çeşmede hiçbir yere gidecek arkadaşlar. Neyse gideceğim ama bunlar yapıyorlar valla.
Aa. Değişik.
Nail art'tan ne yapıyor peki? Diş şeyi, ipi, diş ipi yapıyor.
Ay.
Çok güzel.
Hayır ya.
Ve dişini karıştırıyor.
Ay.
Diş yapmış oraya da. Ne ay ya, çok güzel sanat yapmış işte.
Bak o yapacağım, bekle.
Bak bu ne yapıyor biliyor musun?
Heh.
Bekle, o değil bu. Bu sevap yapıyor. Sevap pointlerini arttırıyor.
Sevap mı?
Evet, ne yapıyor biliyor musun?
Evet. Ne? Nasıl bir şey?
Kilolarca makarna yapıyor ve kıymalı makarna.
Aa.
Kime dağıtacak bunu biliyor musun?
Kime?
Garibana.
Evsizlere.
Garibana dağıtacak arkadaşlar.
Aa, çok güzelmiş.
Bak gördün mü? O zaman buna bir like atalım, bir de alkış atalım ha.
Evet.
Alkış.
Canım çekti ya şu makarnadan. Bana da verseler keşke.
Alkış. Alkışlasana be adam. Alkış yapıyorum burada.
<laughs>
Şimdi denizin derinliklerine gidiyoruz. Hep beraber gidiyoruz arkadaşlar.
Bak o yapacağım.
Gelin. Bak şimdi. Hayır, dur dur bak bak gelsin gelsin.
Oo.
Hayır, denizin altını görünce yap onu bak.
Ha, Ben yapayım, ben yapıyorum.
Oo. Dur dur.
Sen mi yapacaksın? Sen yapacaksın.
Bekle.
Sen yap. Hadi.
Yapıyorum.
Hadi yap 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 yap.
Oo.
O.
Neden yaptık bunu bilmiyoruz ama yaptık.
<laughs>
İyi geldi. Oo, ağzı bu arkadaşlar. Araba yıkarken ya işte böyle.
Oo. Ninja Man.
Ama bu gerçekten arkadaşlar, ben de şeye gitmiştim. Orman Genel Müdürlüğü'ne yangın söndürmeye çalışmıştım.
Evet.
Onları tutarken, hayır samuray falan değil.
Samurai.
Böyle onları ormancı olmuş. Onları söndürürken böyle nasıl oluyorsunuz biliyor musunuz? Bak böyle.
Fen.
Fena ya, fena başa bela. Burada sanat yaptı da biz göremedik arkadaşlar.
Oo. Bakayım en çok izlenen videosu neymiş bakayım.
Şimdi bu çocuk ne yapıyor biliyor musun?
Heh.
Su kaçırmasın diye lavabosunu tamir ediyor. Böyle bantlarla falan.
Evet.
Şimdi tabak yıkayacak güya su kaçmasın diye.
Evet.
Bak suyu da oradan akıtıyor.
Evet.
Oradan yıkayınca diyor bak üstüme hiçbir şey olmadı diyor. Öbür çocuk da diyor ki abi abicim.
Ha. Tamam.
Abi abicim.
Abi abicim.
Bana gerek var mıydı be ya diyor.
Ha.
Nereye gitti benim şive be ya vallahi. <laughs> Arkadaşlar.
Ne yapacak? Ha üstünde şey.
Ben ne biçim konuşuyorum.
Eğer önlük takarsanız diyor su sıçramaz zaten diyor.
Önlük takarsanız zaten ıslanmaz diyor.
<laughs>
Hani al bak üstüme atıyorum diyor. Hiçbir şey olmuyor diyor. Al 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 diyor işte bu kadar yani.
Al bak yapıyor böyle.
Bu çok güzel. Bununla bir şey yazacak ama ne yazacağını siz tahmin edin. Ro ile başlayacak.
Bununla mı?
Hadi arkadaşlar dur söyleme.
Ha tamam.
Arkadaşlar Ro ile başlayan aşağıya bir yorum yazın.
Ben A, B, C şıkkı vereceğim.
Yazın. Yazın.
A. Rosalinda.
Evet.
B. Rose.
Evet. C.
C.
Roblox.
A.
Ben bildim mi?
Rose diyecektik ya.
Ben bildim. Rose değil ya.
Of ya.
Roblox yazacaklar arkadaşlar. Roblox. Gerçekten Roblox bayağı ünlendi ya.
Güzel.
Kalemin arasına yazdılar.
Çok iyi.
Çok iyi valla. Ay.
Oh.
Sen tavşan mısın?
Tavşik.
Sen büyüyünce tavşan mı olacaksın? Şimdi tavşancık geleceksin arkadaşlar.
Tavşik. <laughs> 62.
Bizce tavşik ne ya? <laughs> Ne?
Seninki de 62. 62'de tavşan oluyor.
Bu konuyu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Bu ne? Amcalar ne yapıyor?
Bak. Bu hamur yapıyorlar ama <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Eline nasıl çarpmıyor ya?
Neden böyle yapıyorlar gerçekten hamuru? Son olarak ne yapıyorlar biliyor musun?
Evet.
Bunlar böyle ışıklarda arkadaşlar dans ediyorlar.
Aa.
Işıklarda para topluyorlar ve sanat yapıyorlar. Tebrik onlara. Bak o öndeki ellerle arkadaşlar.
Hangi elleriyle parayı alacaklar? <laughs>
Oh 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 oh. Yandan da oynayalım kırmızı da. Ah video bitti. Allah Allah. Nasıl bitti bu video ya? Arkadaşlar onlar değil de ben bu dünyanın en çok like alan videosunu bunu yapmak istiyorum. Yapın be ya.
O zaman OyunKent'e like atın ya.
O zaman like atın ya arkadaşlar. Şu kanalı bir büyütelim ya sizlerle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.